Söyleyeyim mi? Bebeğim, rica ediyorum iner misin lütfen? Teşekkür ederim. Ben de seni çok sevdim. Oo. Yemek yine gelecek. Bir de sırtıma biniyor. Günaydınlar herkese. Bugün kuzenimle beraber Büyükada'ya gideceğiz. Sizlere oraları çekeceğiz. Şu an e, vapurda gidiyoruz. Hava çok güzel. Bir saatlik bir yolumuz var. Öyle. O zaman şimdilik hoşça kalın. Evet, geldik. Büyükada'dayız şu an. Büyükada sokaklarını gezeceğiz sizlerle. O zaman yavaş gel bakalım. Adanın takıcılarının olduğu yerlere doğru gidiyoruz. Önce gezeceğiz, daha sonra bisiklet süreceğiz. Ondan şimdi bir gezelim. Sonra yemek yiyeceğiz. Öyle. Bundan başka Burada böyle takıcılar falan var. Ay çok tatlıymış.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba, kolay gelsin.
Verelim hayatım.
Adanın meşhur saat kulesinin oraya geldik. Burada bir kuyruk var. Ama neyin kuyruğu olduğunu buraya bak. Ama neyin kuyruğu olduğunu bilmiyoruz. Ondan ötürü biz de böyle bakıyoruz. Ee, saat kulesi meşhur, buraya geldik. Şimdi geziyoruz hala.
Tamamdır bebekim. Gel. <laughs> Şimdi çok güzel bir yer tarifi aldık aşağıda. Evler falan varmış. Oraların e, güzel evler varmış. Oralarda fotoğraf çekebilirsiniz dediler. Artı bir de kiliseler bu taraftaymış. Büyükada'da üç tane kilise var biliyorsunuz. Oralara doğru gidiyoruz. Aslında durarak mı konuşsam? <laughs> Niye herkes bakıyor ben onu anlamış değilim. Bir de burası İstanbul.
Millet film çekmemiş ondan.
Keşke benim bisikletim burada olsaydı, ne giderdim ben.
Ne giderdik ne giderdik.
Bisiklet süreceğiz ama ben bu kıyafetle nasıl süreceksem bilmiyorum artık. Bir daha hanım ne güzel giymiş sporlu spor.
<laughs> Hmm.
Gidiyormuş sanki. Vallahi. Nasıl giyeyim elbiseyi? Ne vereceksin? Forma mı? Forma varmış. Aslında forma da giyebilirmişim. Ama formayla da yok ya. Erkek gibi olur. <laughs> Ee, gidiyoruz adaya doğru. Şimdi güzel evlerin olduğu tarafa. Çok sıcak. Hava o kadar sıcak ki bize bahsettikleri o eve doğru, yani evlerin olduğu sokağa doğru gidiyoruz. Orada fotoğraf çekip artı bir de oradaki kiliselere bakacağız. Ee, belediyenin kendi araçları var. Bütün alanı gezdiriyormuş. Fakat demiştik ki bu kuyruk neyin kuyruğu falan. O, o kuyrukmuş. Araç kuyruğuymuş. Ondan ötürü e, çabuk bitiyormuş. Yani şu an dolanıyoruz. Yorulursak büyük bir ihtimalle ona bineceğiz. Ondan sonra işte bisiklet turu yapmak istiyorum ama ben bu kıyafetle bununla nasıl bir bisiklet turu yapacağım bilmiyorum. Yani ama yapmak istiyorum. Neyse forma varmış. En olmadı forma giyerim. Ne dersin? Ondan öyle gezmeye devam ediyoruz o zaman. Şimdi adanın bir tane kitapçısıyla tanıştık. O bize bir yol tarif etti. Göbek vardı işte, oraları çektik. Oradan aşağı doğru gittiğinizde eski evler var dedi. Orada çok güzel fotoğraf çekebilirsiniz. Biz galiba <laughs> yanlış geldik ama çok güzel bir yer burası. Görüyorsunuz hep orman falan filan. Burada ilerliyoruz. O zaman şimdi burayı çekelim.
E, Dimitri, <laughs> ya söyleyemiyorum. Bir tane Rum bayandan e, öğrendik ismini. Ya unuttum. Bu kiliseye geldik işte. E, cenaze vardı öğlenleyin. Saygısızlık olmaması adına gelmedik. Şimdi geldik. Umarız kapalı değildir. Hadi gidelim. Kapalı galiba. Boş. Biz daha bisiklet süremedik ya. Kapanmış. Kadın bize söylemişti. Bir dakika. Evet, kilitlemiş. Evet, şimdi bisiklet turu yapıyoruz. <laughs> Boşla. Etekli. Videodayken şarkı çalıyordu. Şimdi niye durdu? Gel.
Hayır çek, çekeceksin işte video açacağım.
Gel gel. Ada sokaklarında bisiklet sürüyoruz. Gelse de şu beraber. Hivda gelsene.
Geliyorum da.
Neredesin? Dur yavaş. Allah'ım bu acemi beni de düşürecek, kendisini de. Yanıma gel, yanıma he.
Acemi değilim.
<laughs> Vallahi acemisin. İster kabul et.
Ya dört, dört senedir beş senedir bisiklet sürmüyorum.
Ben de Tabii canım.
<laughs> Gayet normal.
Dur dur Hivda, yavaş yavaş. Evet, ada turumuz bu kadardı. Adayla geldik, kiliseye gittik. Adayı bol bol gezdik. Hem orman var. Ormanlar çok güzel. İşte bisiklet sürdük, gösterdik sizlere. Sonra vapurla Beşiktaş'a doğru geri dönüş yapıyoruz. Hoşçakalın. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı, kanalımıza abone olmadıysanız hala abone olursanız çok mutlu olurum. Çok teşekkür ederim şimdiden. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.